Selam arkadaşlar. Bugünkü dersimizde ilk madde ve malzeme ile ilgili stok kartının nasıl açılacağını göstermek istiyorum. Bunun için yapmamız gereken stok kartına giriş yaparız. Yeni stok kartı. Stoğumuzun ismini yazarız. Boncuk Tutkal. Kod ve ad aynı olmalıdır. Boncuk Tutkal. Birimimiz boncuk tutkalımın kilogram olarak açalım. Daha önce kilogram olarak, yani birimlerimizi ticari ayarlardan açıldığını göstermiştim size. Yeni bir birim adı gerekli oluyorsa arkadaşlar ticari ayarlardan yapabiliriz. Minimum stok, maksimum stok, serbest stok miktarları vardır arkadaşlar. Minimum en azdır, maksimum en fazladır. İndirimlerimiz varsa indirimlerimizi yazıyoruz. Serbest stok miktarı ise o anda e, ne kadar bir stoğumuz gerekliyse anlık olarak değişen stokları yazıldığı yerdir. Birimi ve miktarları. İkinci birim, üçüncü birim varsa, birden fazla birim kullanıyorsak eğer stoğumuzda ikinci ve üçüncü birimleri de yazabiliriz. Satış birimi, alış birimi. Yani biz e, satış biriminde bir birim kullanıyorsak birinci birimden, ikinci birimde kullanıyorsak ikinci birim, alış da aynı şekildedir. Resimlerimiz varsa dosyadan seçebiliriz. Alış fiyatlarına geldiğimizde alış ve satış fiyatlarımız var. Arkadaşlar daha önce ben stokları daha ayrıntılı anlatmıştım. Stok kartı bölümünden, videomdan ayrıntılı şekilde izleyebilirsiniz. Ben alış ve satış fiyatlarını yazarak muhasebe kodlarına geçmek istiyorum. Çünkü muhasebe kodlarında değişiklik olacak bu stok kartımızda. O yüzden çok ayrıntıya stok kartı içerisine girmek istemiyorum. İlk stok kartımda çünkü ayrıntılı şekilde anlatmıştım. Şimdi alış fiyatımıza geldiğimizde beş tane alış fiyatımız var, on tane satış fiyatımız var. Alış fiyatımız maliyet fiyatımızdır. beş nokta elli sekiz olsun. Satış fiyatımıza geldiğimizde satış fiyatlarımızda alış fiyatından her zaman fazla olmalıdır. Satış fiyatımız altı nokta kırk sekiz diyelim. üç tane satış fiyatı yazalım. Yani e, satış fiyatımızda peşin satış fiyatı olabilir, vadeli satış fiyatları olabilir, perakende satış fiyatları, kredili satış fiyatları olarak değişebilir. Biz birden fazla satış fiyatı yazmak istersek eğer satış fiyatlarını on tane olduğunu görüyoruz. Buradan belirtebiliriz. iki yüz T L'nin üzerine geçmememiz gerekli demo olduğu için. Mümkün olduğunca fiyatları düşük tutuyorum o yüzden. yedi doksan, on, on iki, üç tane satış fiyatı yapalım. üç tane satış fiyatını yazdık arkadaşlar. Şimdi gelelim muhasebe kodlarına gelelim. Hatta muhasebe kodlarına gelmeden alış fiyatında e, peşin alış fiyatı da olabilir. Vadeli alış fiyatı da olabilir. Biz şimdi birinci fiyata normal alış fiyatı yazdık. Peşin alış fiyatı dediğimizde peşin alış fiyatını da beş nokta altmış dokuz diyelim. Çünkü biz buraya altı nokta kırk sekiz yazdığımız için ayarlamayı ona göre yapıyoruz. Vadeli olarak da altı kırk diyelim. Vadeli alış fiyatı olarak. Muhasebe kodlarına geldiğimizde muhasebe kodlarında ilk madde ve malzeme olarak yüz elliyi kullanırız alışta. yüz elli diyelim. Alış iade olarak tekrar yüz elli, çünkü iadelerde alışlarda kendisidir. Yurt içi satışımız altı yüz. Yurt içi satış iademiz altı yüz on. Yurt içi, pardon, yurt dışı satışımız altı yüz bir. Yurt dışı satış iade altı yüz on. İhraç kayıtlı satışımız altı yüz. Alışımız yüz elli. Parakende satışımız altı yüz. Parakende satış iademiz altı yüz on. Tekrar bakalım. yüz elli dedik alış girişleri, alış iadeleri. Satışlar altı yüz, iadeler altı yüz on, altı yüz bir, altı yüz on, altı yüz, yüz elli, altı yüz, altı yüz on dedik. K D V'lerimiz, K D V'lerimizde alışlarda yüz doksan biri kullanıyoruz. İadelerimizde üç yüz doksan biri, üç yüz doksan bir hesaplanan K D V satışlarda kullanılır. yüz doksan bir indirecek K D V alışlarda kullanılır. İadelerde de tam tersi olur. üç yüz doksan bir ise yüz doksan bir, yüz doksan bir ise üç yüz doksan bir olur. Satışımıza geldik. üç yüz doksan bir, iadesi yüz doksan bir, satışlar üç yüz doksan bir, iadeler yüz doksan bir, satış iade ise yüz doksan bir, alış iade ise üç yüz doksan birdir. üç yüz doksan bir, alış yüz doksan bir, satış üç yüz doksan bir, satış iade yüz doksan birdir. Üretime sevke geldiğimizde, üretime sevkte ilk madde malzeme olduğu için yüz elliyi kullanırız. Üretime sarfta yedi yüz onu kullanırız.
Pardon, üstte yazdım alta geçmeden. Şuradan yedi yüz onu silip direkt üretime sarfa geçelim. yedi yüz on. Üretim hesabımız yüz elli iki. Depo sayım fazlası üç yüz doksan yedi. Depo sayım eksikliği yüz doksan yedi. Sarfımız yedi yüz otuz. Firemiz yüz elli sekizdir. Şimdi bunların alt hesaplarını açmaya çalışalım. yüz elliye geldiğimizde F bir ile baktığımızda yüz elliden açılmış olan bir hesabımız yok. yüz elli sıfır sıfır bir diyerek F bir ile oluşturalım. Ne yapalım? Boncuk tutkal alış muhasebe hesabı diye yazalım. Direkt yanına da yazarak yapabiliriz ya da üzerindeyken hesap kodu bilgi girişi düzeltmeye tıkladığımızda da yapabiliriz işlemimizi. E S C ile çıkalım. yüz elliye tekrar gelelim. sıfır sıfır iki F bir ile oluşturalım. Hesap kodu bilgi düzeltmeye geldiğimizde boncuk tutkal alış iade muhasebe hesabı diyelim. Buradan da yapabiliriz. Kaydet deyip çıkalım. E S C ile çıkış yapalım. Satışlara geldiğimizde altı yüzlerden bakalım. dört tane açılmış. Biz beşinciyi açacağız. altı yüz sıfır sıfır beş F bir ile oluşturuyoruz. Boncuk tutkal yurt içi satış muhasebe hesabı diyoruz. Evet, bunu da kaydediyoruz. E S C ile çıkıyoruz. Yurt içi satış iadeye geldik. altı yüz on. altı yüz ondan kaç tane açmışız? üç tane açılmış. Dördüncüyü açacağız. sıfır sıfır dört diyerek yurt içi satış iade dememiz gerekli. F bir ile oluşturalım. Yurt içi satış iade hesabı diyelim. Evet, buradan kaydedip çıkalım. altı yüz bire geldik. altı yüz bir F bir ile oluşturduğumuzda bir tane açmışız. altı yüz bir sıfır sıfır iki yurt dışı satış hesabı diyeceğiz. Yurt dışı satış hesabı. Evet, kaydedelim. Buradan çıkalım. altı yüz ondan üst tarafta dördüncüyü açmıştık. Şimdi beşinciyi açacağız. altı yüz on sıfır sıfır beş yurt dışı satış iade hesabı diyeceğiz. Yurt dışı satış iade hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Tekrarlıyorum. Hesap kodu bilgi girişi düzeltmeden de bu işlemleri yapabiliriz. E S C ile çıkalım. altı yüze gelelim. altı yüzde üst taraftaki hesaplarımıza beşinciyi açmıştık. altıya açacağız. İhraç kayıtlı satış hesabı diyeceğiz. F bir ile oluşturalım. İhraç kayıtlı satış hesabı diyelim. İhraç kayıtlı satış hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Çıkış yapalım. yüz elliye geldiğimizde iki tane açmıştık. sıfır sıfır üç diyerek ihraç kayıtlı alış hesabı diyeceğiz. İhraç kayıtlı alış hesabı. Evet, bunu da kaydediyoruz. altı yüze gelelim. altıncıyı açmıştık. yedinciyi açacağız alt hesaplardan. Perakende satış olarak açacağız. Evet. Perakende satış olarak açacağız. Evet, bunu da kaydedip çıkalım. altı yüz ona geldiğimizde altı yüz ondan beşinciyi açmıştık. altıya açacağız. sıfır sıfır altı F bir ile oluşturuyoruz. Perakende satış iade hesabı diyeceğiz. Perakende satış iade hesabı. Evet, bunu da kaydediyoruz. E S C ile çıkalım. yüz doksan birlere geldik. K D V hesaplarına F bir ile bakalım. yüz doksan birden beş tane açılmış. altıncıyı açacağız. sıfır sıfır altı F bir ile oluşturuyoruz. Boncuk tutkal indirilecek K D V hesabı diyoruz. Evet, bunu da kaydedip E S C ile çıkış yapıyoruz. üç yüz doksan bire geliyoruz. F bir ile üç yüz doksan birden yedinciye açmışız. sekize açacağız. üç yüz doksan bir sıfır sıfır sekiz F bir ile alış iade hesaplanan K D V kaydediyoruz. E S C ile çıkıyoruz. üç yüz doksan birden sekize açtık. sıfır sıfır dokuz diyeceğiz. Yurt içi satış olarak F bir ile yurt içi satış hesaplanan K D V. Evet, bunu da kaydediyoruz. E S C ile çıkıyoruz. yüz doksan bire geldik. altıya açmıştık. sıfır sıfır yedi diyerek yurt içi satış iade olarak açacağız. Yurt içi satış iade. Yurt içi satış iade diye açalım. Yurt içi satış iade indirilecek K D V hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Çıkışımızı yapalım. E S C ile çıkış yapalım. üç yüz doksan bire geldik. sıfır onu açacağız. Ne, e, yurt içi satış olarak, yurt dışı satış olarak F bir ile yurt dışı satış hesaplanan K D V diyoruz. Evet, bunu da kaydediyoruz. E S C ile çıkalım. yüz doksan bire geldik. yüz doksan birden sıfır sıfır sekize açacağız. Yurt dışı satış iade olarak. Yurt dışı satış iade. Yurt dışı satış iade indirilecek K D V hesabı. Evet, bunu da kaydediyoruz. Evet, kaydet deyip E S C ile çıkıyoruz. üç yüz doksan bire tekrar geldik. onuncuyu açmıştık. on birinciyi açacağız. İhraç kayıtlı satış olarak F bir diyoruz. İhraç kayıtlı, ihraç kayıtlı satış hesaplanan K D V diyoruz. Kaydediyoruz. E S C ile çıkıyoruz. yüz doksan bire geldik. yüz doksan birden sekize açtık. sıfır sıfır dokuz olarak ihraç kayıtlı alış olarak açacağız. Evet, ihraç kayıtlı alış diyelim. İhraç Kayıtlı alış indirilecek K D V hesabı. Evet, bunu da kaydediyoruz. Çıkışımızı yapalım. E S C ile çıkış yapalım. üç yüz doksan bire geldik. on ikinciyi açacağız. Perakende satış olarak F bir ile perakende satış hesaplanan K D V diyoruz. Kaydediyoruz. Evet, buradan da çıkıyoruz. E S C ile çıkalım. yüz doksan birden onuncuyu açıyoruz. on diyelim. sıfır on. F bir ile oluşturuyoruz. Perakende satış iade olarak açacağız. Satış iade indirilecek K D V hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedip çıkalım. Evet, E S C ile çıkış yapalım. Geldik üretime sevk hesaplarına. yüz elliden kaç tane açmıştık bakalım. üç tane açmışız. dördü açacağız. sıfır sıfır dört F bir ile oluşturuyoruz. Üretime sevk hesabı. Üretime sevk hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydet deyip E S C ile çıkışımızı yapıyoruz. yedi yüz ona geldik. yedi yüz ondan F bir ile oluşturuyoruz. Birinciyi açacağız. sıfır sıfır bir üretime sarf hesabı. Üretime sarf hesabı diyelim. Evet, kaydedelim. Buradan da çıkış yapalım. E S C ile de çıkış yapabiliriz. yüz elli ikiye geldiğimde F bir ile tekrar bakıyorum kaçıncıdayız. Dördüncüyü açacağım. sıfır sıfır dört üretim hesabı diyelim. Evet. Boncuk tutkal üretim hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydediyoruz. Buradan çıkıyoruz. E S C ile ya da çarpıdan çıkıyoruz. üç yüz doksan yediye geldik. Kaç tane açmışız? Birinciyi açacağız üç yüz doksan yediden. Evet, sıfır sıfır bir F bir diyelim.
Boncuk, tutkal, sayım ve tesellüm fazlaları ya da depo sayım fazlası da diyebiliriz. Depo sayım fazlası diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Buradan çıkalım. yüz doksan yediye geldik. Depo sayım eksikliğini yapacağız F bir ile. yüz doksan yedi ikiye açacağız. sıfır sıfır iki depo sayım eksikliği diyelim. F bir ile oluşturalım. Depo sayım eksikliği. Evet, buradan kaydedelim. Çıkış yapalım. yedi yüz otuza geldik. yedi yüz otuzdan F bir ile oluşturalım. yedi yüz otuzdan iki tane açmışız. Üçüncüyü açacağız sarf hesabı olarak. Sarf hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Buradan çıkış yapalım. yüz elli sekize geldik F bir ile. biri açmışız. ikiye açalım. yüz elli sekiz sıfır sıfır iki. Boncuk tutkal fire hesabı diyelim. Evet, bunu da kaydedelim. Buradan çıkış yapalım. Ana sayfaya geldiğimizde stok türünü ilk madde ve malzeme olarak, yani ham madde olarak değiştirmeliyiz. Muhasebe kodlarımız tamam. Buradan kaydederek çıkışımızı yapalım. Boncuk tutkal bu şekilde açılmış oldu. Elegans dolabın içine girdiğimizde kart incele düzeltte muhasebe kodlarına baktığımızda muhasebe kodlarında yazıldığını gördük. Yalnız şurada depo sayım fazlası F bire girdiğimizde depo sayım fazlası olarak şurayı elegans olarak düzeltelim. Düzeltme işlemi nasıl yapıldığını göstereyim. Düzeltme diyelim. Şuraya elegans dolap diyelim. Şu şekilde elegans dolap diye. Bunu kaydedelim. Bir de elegans dolabımız olsun stok kartımızda. Evet, buradan da çıkalım. Elegans dolabı kaydedelim.
Buradan çıkalım. Boncuk tutkalın içerisine kaydı incele düzeltle girelim. Muhasebe kodlarına girdiğimizde üç yüz doksan yedinin içine girdiğimizde elegans dolapta bir var. Biz ne yapacağız? Depo sayım fazlasında iki olarak alalım. F bir ile oluşturalım. Depo sayım fazlası diye. Bunu da kaydedelim. E S C ile çıkışımızı yapalım. Tekrar değişiklik yaptığımız için kaydet butonu ile tekrar kaydedelim. Stoğumuzu oluşturmuş olduk. Elegans dolabı bir önceki derslerimde göstermiştim. Boncuk tutkalı da şu anda gösterdim. Bir sonraki derslerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.